Yağmurdan kaçanlar. <laughs> Yağmurdan kaçanlar diyorum. Çocuklar oynasın diye parka geldik.
Ya. Çocuklar bineceğim diye.
Hadi atabilecek misin bakalım?
Ver bak. Ver bak.
Hadi şimdi babaannen de. <laughs> O neydi? <laughs>
Annemi vurmadı.
Vuramadı.
Yo, sekti galiba değdi de.
Ver. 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 Ver.
Şimdi de deden de.
Ver. Yok.
O sarıyı
De, de çok sert yapmışsın, bunu yıkılmıyor Salih.
Çok mu?
O yıkılmaz o.
Evet, aynen. Burada bir prenses de güzellik ve bakım yapıyormuş. Ne yapıyorsun hanımefendi? Babaannen neler yaptı Neva?
Babaanneme cilt bakımı yaptım.
Başka?
Saçını yaptım.
Neva bana hiç yapmıyorsun cilt bakımı. Haksızlık.
Çünkü istemiyorsun.
Oh, tamam bir daha isteyeyim var.
Gel yapayım.
Babaannenler geldiği için mutlu musun?
Hı, ama sen gel. Gel sana yapayım.
Nasıl sürpriz yaptılar değil mi dün?
Evet. Hani gel sana yap.
Aa, şimdi ben söyledim ya. <laughs> Kendi tuzağıma <laughs> kendim düştü. Evet.
Şu saçını da
Saçım da biraz bozulmuş. Yemek yedik yerken neye taktıysam. Açacak mısın?
aç onu da tarayacağım.
Saçım bozulacak ama.
Bir şey olmaz ben
Ay Neva benim saçım çok dökülüyor ama ya. Yapmasak mı? Manikür yapsan sen bana. Bence manikür yap hadi. Ellerime manikür yap. Çok.
Cilt bakımı da yapacağım o zaman.
<laughs> Tamam.
O el, el kıpırdanır oluyor. Bir de tırnaklarını yapacağım.
Babaannesinin saçlarını yaptı. Ondan sonra cilt bakımını yaptı. Sen kendi saçlarını mı taradın? Ne güzel olmuş. Yemeğimizi yedik. Çay demlemiştim. Demlenmiştir. Şimdi şuraya hazırladım. Dün de revani yapmıştım. Üzerine bu kremadan koyuyorum. Ee, bu tarifte Nurşah'ın tarifi, kız kardeşimin. Ee, Almanya'dan bir tane krem şantiye benzer bir toz getirmişti. İsmi Sahne. Almanya'da yaşayanlar falan çok iyi biliyordur eminim. Bunu kesinlikle onu revani üstüne sür dedi. Ama ben dün çocuklar sevmez falan diye üzerine servis yaparak, dondurma gibi, kaymak gibi koyarak yaptım. Çok güzel olmuştu. Hiç ağır bir şey değil. Krem şanti kadar tatlı değil. Ama çok yakışmıştı gerçekten. Şimdi tekrar servis ederken kullanacağım.
Annem ne yapıyor bakalım? Anne, ne yapıyorsun?
<laughs> Çayları servis ediyorum.
Tatlıları koydum.
Bakalım.
Sen tatlıyı beğenmiş miydin?
Yok. Ama güzel.
Gerçekten.
Ben yerim. Ama şimdi yemem, tokum.
O nasıl bir cevaptı öyle ya?
Sevdim ama tokum, yiyemem. Çaylar. Yemekler.
Günaydın. Kahvaltı hazırlığı. Soframız hazır. Şimdi oturacağız. Annemin bazlaması. Sahile geldik yine. Dünkü bu havadan bugün eser yok. Ne kadar güzel. Sizi göremiyorum ben güneşten de.
Şurada havaya.
Ben de gözüm açamıyorum.
Değil mi?
Dünkü havaya bak, bugünkü havaya bak.
Ya İstanbul böyle baba işte ya. Bir anda bir sıcak bir soğuk.
Yaz havası.
Çocuklar da parktalar arkamızda. Mekanlarındalar.
Vallahi yani. Anne terliyorsan.
Aa, çok güzel. Açık bir hava var.
Anne hatta mantosunu getirdi miydi sen de?
Burada burada keyif yapıyor.
Mantosu.
Ben biliyorum. Anında
Mutlu musun? Annene babana kavuştun.
Armutları en alta koymuşum.
Adalara gitmeye karar verdik. Hava çok güzel. İnmeyi düşünmüyoruz. Böyle hepsini turluyor zaten. Maltepe'den kalktığında. Öyle gezeceğiz.
E, yaklaş.
Hava sıcak. <laughs>
Video çekiyor galiba.
Evet, video çekiyorum. Vapur daha gelmemiş. Bekliyoruz. Çocuklar hemen biniyorlar.
Yani sizi
Video alıyorum.
YouTube'a atacak.
Anne sen ilk defa mı gideceksin? Adalara ilk defa.
Adalara da inmeyeceğiz ki.
Evet. Hepsini gezmiş olacağız ama.
Göreceğiz ya yakında.
Aynen.
Nasıl gezelim?
Evet, babam biraz yürü, yürümek istemiyor da.
En güzel faaliyet babama göre bu.
Aynen. Böyle turlayıp geleceğiz.
Ver bakayım.
Onları çektim zaten.
Çocuklar el sallayın.
Ne var? Yemek yedik. Salih basket olmadan eve gitmem dedi, basket oynamadan. Hah, şimdi babaannemiz atıyor. Hadi bakalım. Ha, tam tam girecekti aslında. Şimdi sıra Salih'te. Wow, aferin Salih. <laughs>
Girmezsin Salih. Oy!
Af. Vay. Bravo. Bravo Salih. Neva da parkta. Babası onun yanında. Sonra eve geçeceğiz artık. Bugün akşam oldu. Hah, biraz da onu çekeyim. Nevoş'u çekmeye geldim.
Nevosimo. Nevo.
Nevoş parka doymuyor. Salih baskete.
Koş. Hadi, hadi.
Hadi Neva.
Hadi Reva. Niye böyle?
<laughs> Atacak mı?
Salih yat.
Tamam, sıra babaannende. <laughs> Salih. Salih hızını alamıyor hiç.
O anne tamamlayamazsa ben de.
Vay. Boşuna oraya geçmemişsin yani. Vav, Salih sana da aferin. <laughs> Salih. Hızını alamıyor, bir daha geri dönüyor.
Demiş bak topu ha, öyle at. Yukarı doğru at. Ha böyle.
Aynen.
Kolay gelsin. İşiniz gücünüz rast gelsin.
Evet. Başladık baba.
Hadi kolay gelsin.
Annemi hamurun başına geçirdi.
Acıktıysa, acıktıysan yiyebilirsin.
Yok acıkmadım. Yok acıkmadım.
Evet baba, yemek de ısıtabiliriz. Çorba falan da var.
Yok yok acıkmadım yavrum. Yok.
İçli yapıyoruz bugün.
Bugün hamur günümüz.
Aynen.
Ne güzel bir yağmur yağıyor ya.
Biz bizim oralarda biz buna gilik diyoruz.
Bugün gezme günümüz.
Ne güzel bir yağmur yağıyor ya.
Gilik günü. Evet baba, çok güzel yağıyor yağmur.
Hmm, ince ince.
Aynen. Kaç tane yumak çıktı anne?
Saymadım ki.
Oo, bayağı var. Neyse hiç şey yapmayayım bozunu.
Getireyim.
Yağmura karşı anne hamur açıyorum. Bak manzaram da güzel. <laughs>
Manzaramız orman var, yağmur var, havamız var.
Aynen. Bu hava,
Suyumuz da yağıyor.
bu yağmur yağış şekli çok güzel ama ya, ince ince.
Susuz kalmayacağız. Bunlar da
Küçük yardımcımız da geldi. Oo, ne güzel açıyorsun.
yardımcımız büyüdü.
Aynen. <laughs> Çok küçükken de yapıyor, yardım ediyordu değil mi?
Evet.
Ben de artık doldurmaya başlayayım değil mi anne?
Başka
Şunu da açma alınca başlayayım ben doldurmaya.
Sen de yapsana bizim gibi.
Isınmasını bekliyorum. Ha, ısınmış. Ben içini dolduracağım anneciğim. Ben açmayacağım bugün.
Anne ben ikisini sade.
İlk önce patatesliyi yap.
Olur.
Ispanaklı şey yap.
Tamam.
Yaş ya biraz.
Neva sen hamuru açmıyorsun. Hamur seni açıyor. Bak bakayım bana bir. <laughs> Hı, hadi bakalım aç.
Bunu dağıtayım mı?
Video mu çekiyor?
Evet onu dağıt ama çok koymuşsun. Şunları al.
Alacağım biliyorum.
Hadi bakalım.
Göz kararı.
Babaanne bakalım kim önce yapacak?
Sen, sen ne yaptın? Aa, sen niye un oldun? <laughs> Burada da pişenler.
Bence ben.
Onu mu almışım? Şöyle ben de bunu alayım. Şöyle.
Nevacığım. Eline sağlık. Neva'nın küçük gözlemeleri. Küçük gözleme istedi. Ve son üçümüz kaldık değil mi sona? Herkes karnını doyurdu. Biz pişirenler sona kaldık.
Edenler en son gelir.
Aynen.
Açanlar da.
Açanlar kendisi ya.
<laughs> Kız vallahi usanmadın ha. Bu sefer bayağı bir. Hadi afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun. Hadi.
Babamlar da geldi. Onlara da biraz gözleme ısıtıyorum. Kadayıf almışlar. Bir sana abla, el salla. Dur buradan belli olmuyor, ben çıkıyorum.
Kime kızlara mı yapıyor?
<laughs> Yo, video çekiyorum.
Ha.
Ne var?
Şehit polisimiz Lütfü Baykar'a Allah'tan rahmet diliyoruz.
Yazık oldu.
Yakınlarına ve milletimize de başsağlığı diliyoruz.
Anne, bu hangi harf?
Bakayım.
Biraz.
Efendim, bu gibi olaylar
C.
C.
yaşanıyor.
Ne çabuk otuz çekti.
İlk başta beş taneden fazla çekmeyeceğim onu sonra.
Ne var yok, on iki tane falan çekebildim. Salih sen kaç tane çektin?
on tane falan çekti.
Ne oldu ya?
Daha mı fazla?
Çarşamba günden. Merhaba. Ne oldu Salih, yaptın mı?
Bitirdim ama kontrol ettim.
Tamam anneciğim. Ödev yapıyorlar onlar. Ben de annem dolma biber getirmiş. Kendi bahçesinden. Dolma dolduracağım. Biraz da karalahana getirmiş. Onları yapacağız işte. Hatta bunun altını kapatayım. İçini hazırlıyorum bir yandan. Salih sen orada ne arıyorsun anneciğim? Oh. Evet. Alabilecek miyim tek elle? Şimdi bunları da su tutalım.
Aşağıya karlı havayı ifade eden farklı bir işaret çiziniz.
Ne var, bütün ödevlerini babaannenle yaptın kız.
Ne?
Bütün ödevlerini babaannenle yaptın değil mi?
Evet.
Hadi iyi çalışmalar size.
Babaanne burada ne yap?
Teşekkür etsene.
Teşekkürler.
O kilitlenmiş çalışmaya. <laughs> Hadi gidiyorum ben. Birkaç tane domates alacağım. Birazı burada, birazı yangın çıkışına koyduk. Kabaklar da var biraz. Bu seneki mahsul böyle. Yemeğimizi yedik, sahile indik. Tam gün batımı. Çok güzeldi. Kıpkızıl gökyüzü.
Birazcık top oynamak istediler. Neva da parkta oynayacakmış. Yarın da yine hava yağmurlu gözüküyor. Dedim bugün gidelim bari. Hevesinizi alın. Aynen.
Okuyan var.
O gün bindiğimiz vapur. Değil mi Salih?
Hmm, baksana su fışkırıyor. Şu dalgaya bak.
Dalgalanmış deniz azıcık.
Düzgün geçmişsin iyi oldu. Böyle beceremiyorum.
Salih ya bravo.
Ha yukarı.
Aferin Neva. Bravo sana. Nevoş. Yerim seni.
Bak bak.
Babaanne bu ne baş için?
Ay.
Anne bu ne baş için?
Bak bak.
<laughs> Neyse sağlık olsun.
Ne baş için dedik girmeden. Gitti bas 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 bas.
Tamam gidiyoruz. Zaten bundan sonra az kaldı.
Hadi be kardeşim bas kardeşim. Hadi be kardeşim yap.
Neva.
Ama
Ne hoşlar.
yüz yıl adam.
Düzgün otursana hadi, kemerini bağla.
Aa, bir saniye.
Efendim.
Ne var?
Ne var?
Hani?
Ne var?
Nereyi görüyorum?
Anneme gidiyoruz.
Ben de şuna bir şey var.
Balık günü.
Evet.
Bu ilk defa böyle denedik. O yüzden küçük yaptık bunu. Bunları da ızgara tavada yapacağız.
Sardık desene.
Aynen. Sarıp sarıp yaptık. Neva böyle yapın dedi.
Cumartesi gününden merhaba. Bugün yağmurlu bir güne uyandık. Fırtınalı bir hava var. İstanbul'da fırtına bekleniyormuş hatta. Geceden beri yağıyor sanırım. Hala yağıyor. Yağmur özlemiştik ya. Doyalım birazcık. Ben de ütü yapıyorum. Çocuklar okula başlayacaklar. E, formalarını ütüledim. Bir de nevresimler falan vardı. Onları ütüleyeyim dedim. Kahvaltımızı falan yaptık. Annemler içerideler, oturuyorlar. Hatta annemle Neva ders yapıyor yine. Ben de kendime video açtım. Nazlı Sesli izliyorum. Bunları halledeyim dedim. Hafta iç, hafta sonuna kalmasın. Bu akşam da babamlara yemeğe davetliyiz. Yemek telaşımız yok o yüzden. Yanaşmışsın, yanaşmışsın.
Bırak, bırak, bırak.
Onu birisi getirmiş buraya.
Ha, üç kuruşlara.
Alacağım diyor.
Babamlara geldik.
Ne haber?
Ne yaptın baba, bugün nasıl geçti?
İyi canım, şükür. Çalıştık geldik işte.
Bol bol yağmur vardı. Şeyde kalan oldu mu çok
Aynen.
Onun içine kalamadı.
kursta?
Efendim?
Geçemeyen olmuştur çok yağmurda.
Yani bayağı bir sel yaptı canım, evet.
Ha. Nisan abla döktürmüş. Bunlar çocukların. Biz çorba içeceğiz. Ayran çorbası.
Bunları biz parayla
Her şey var.
Sana?
alıyoruz. Onlar bu parayla silah alıyor.
Ben çorbadan sonra alırım. Senin?
Neva Tokan da çok tatlıymış.
Başlattım.
Tamam. Tatlıları da çek Neva.
Tatlılar hazırladık.
Çaylarımız da burada. Bay bay.
Bay bay.
İyi neredeyiz? <laughs> Garip gösteriyor ya.
Baba baksana.
Hmm.
Ben ağlamıyorum. Ben ağlamam.
Yemeğe geldik. Hava buz gibi. Tam kış geldi. Hatta bazı yerlere kar bile yağmış.
Ben ağlamıyorum.
Hava serinlemiş abi.
Aynen.
Ayrılık saati geldi.
Aynen öyle.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Tabii.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hadi. Hadi kendinize bak.
Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz anne.
Yavaş yavaş.
Haydi anne. Babam bakkala girdi herhalde değil mi?
Allah'a emanet olun.
Bakkala gidelim. Üşüme girsin.
Bir ihtiyacı varsa
Al.
Haberleşiriz.
hadi görüşürüz.
Haydi güle güle.
<laughs>
<laughs> Ne oldu?
Gel dedim. Ya abi biz aynı fabrikanın malıyız ya. Yok birbirimizden farkımız. Biz Osmanlı Bankasıyız.
Yorum yapmadan duramıyorum.